Kerem'le paslaştı. Bir kez daha Abdurrahman. Sol tarafa. Çağatay. Çağatay taşıyor topu. Çağatay yerden oynadı. Kerem aldı. Kerem bıraktı aradan ceza alanı. Kaleci Özkan çıktı, kontrol etti hemen eliyle. Devam ettiriyor sağ tarafa Oğuzhan'ın koşu yoluna. Oğuzhan. Barış. Barış uzun gönderdi. Uğurcan indirdi. Ceza alanı Taha. Uğurcan dışarıya. Uğurcan. Şimdi bıraktı Mahmut'a. Sağda Ömer pas bekledi, aldı Ömer. Ömer birebir kaldı. Ömer çekti soluna. Ömer bir çalım daha. Ömer ceza alanına. Şimdi Mahmut vurabilecek mi? Son anda Özkan. Atak devam edecek. Ömer attı çalımı, kaleci Ömer Özkan. Geçti kalesine, pas geriye. Şimdi Abdurrahman şut son anda. Son anda çizgi üzerinde, inanılmaz. İnanılmaz Ömer. Çekti soluna, Ömer vurdu son anda. Savunma girdi araya. Ömer vurdu, savunma girdi araya. Abdurrahman uzaktan denedi. Savunmadan sekti ve dışarıya korner. Düdük sesi geldi. İkinci kırk beş dakika başladı. Herkese bir kez daha keyifli seyirler diliyorum. Hemen uzun bir pas. Oğuzhan dışarıya. İkinci yarının henüz başı. Ve şimdi bir karşı atak şansı. Hakan gönderdi Oğuzhan'ın koşu yoluna. Umut Bulut pas bekledi. Oğuzhan gidiyor. Oğuzhan çekti soluna. Oğuzhan! Oğuzhan Akgün! Sarıyer golü buluyor. Oğuzhan'la buluyor. Şimdi Erdal gönderdi. Sol kanada gönderdi. Orta geldi. Taha indirdi kafayla. Ceza alanı, yerde bir oyuncu. Ve maçın hakemi Raşit Yorgancılar beyaz noktaya gidiyor. Sarıyer penaltı kazanıyor. Umut topun gerisinde, Umut Bulut. Onurcan kalesinde dikkatli. Raşit Yorgancılar işareti verdi. Umut Bulut gol! Umut Bulut! Umut atıyor. Umut Bulut atıyor. Ali Emre. Ali Emre sol tarafa gönderdi. Geliyor Sarı, golü arıyor Sarıyer. Orta ceza alanına savunmadan sekti ve penaltı. Bir penaltı kararı daha. Elle müdahale bu kez ve beyaz noktaya gidiyor yine Raşit Yorgancılar. İşaret geliyor. Taha! Ters köşe Taha! Taha dönmez.
üç sıfır oldu. Bir temcit penaltısı. Penaltı kullanıldı. Taha golü attı ve maç sona erdi. Maçın hakemi Raşit Yor. Kazanan Sarıyer oluyor. Sarıyer farklı kazanıyor. Maçın sonucu Sarıyer üç, İskenderunspor sıfır.